Film Kitaplığı kanalından herkese merhaba. Sizlere başrollerini Brad Pitt ve Cate Blanchett'in paylaştığı Benjamin Button'ın tuhaf hikayesinden bahsedeceğim. Katrina kasırgasının New Orleans'ı vurduğu gün ölüm döşeğindeki Daisy Williams hastane odasındaki yatağındadır. Yanında kızı Caroline vardır. Daisy kızından ömürlük dostu Benjamin Button'ın günlüğünü yüksek sesle okumasını ister. Benjamin'in sıra dışı bir yaşam öyküsü vardır. Birinci Dünya Savaşı sırasında saatçilik yapan bir adam oğlunu savaşta kaybeder. Kör olan saatçi tren istasyonu için imal ettiği bir saatin geriye doğru işlemesini sağlar. Hayalindeki şey bu yola gidenlerin bir ihtimal geri dönmelerini sağlamaktır. Ancak saat mucize yaratır. Savaşın sona erdiği gün dünyaya gelen Benjamin Button hayatını tersten yaşamaya başlar. O seksenlerinde biri olarak doğar ve yıllar geçtikçe bebekliğine kadar uzanır ömrü. Aşk zamanı her şey bir süre karmaşıklaşır. Ama yine de iki sevgilinin de yürüyeceği yol uzundur. Benjamin Button'ın tuhaf hikayesini izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi öneririm. Herkese iyi seyirler.